Aydın'da kestane hasadı Efeler İlçesi Eğrikavak Mahallesi'nde düzenlenen etkinlikle başladı. Yılda ortalama 23 bin tonluk üretimin yapıldığı ilde üretimin artması için çalışmalar da sürüyor.
Bu yılda yine kestane galarısına zarar verecek faydalı böcek Torymus sinensis'i yine salınımını gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz yıl 6.000 civarında kestane fidanı dağıttık. İnşallah önümüzdeki günlerde de bu rakamı 40 binlere çıkartaraktan kestane üretimimizi artıracağız.
Etkinliğe katılan İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Altıntaş, bu yıl verimin yüksek olduğunu söyledi.
Hasat bir 15-20 gün daha sürer diye düşünüyorum. Sonrasında bunlar gömülere alınacak. Yaklaşık bir ay müddetle gömülerde kalacak. Sonrasında da piyasaya arz edilecek. Bu sene verimli bir yıl olarak görüyoruz. Kestane üretimimiz iyi.
İl genelinde organik üretim yapılan 21 bin dekarla birlikte toplam 79 bin dekar alanda hasat yapılacak. Hasadın 20 güne kadar tamamlanması bekleniyor.